Ha, sıkabiliyorum artık.
Lan dur, araba yavaşlıyor.
Ya da bak, düz yap öyle buradan çok mu sıkıntı oluyor? Sıkıntı olmuyor bak, solla.
I fell off.
Öldü adam. Düştü.
<laughs> Ya. Niye binmiyor ki bu arabaya? Are you coming?
Right, I just had to switch the.
V değil mi şeyden konuşma genelden?
Evet.
Okey.
Ne oldu lan, çözebildiniz mi?
Geliyor mu? Kanka yavaş yavaş.
Geldi geldi.
Okay, Tovarish, I get in this time.
Kanka sağ tarafımız değil mi? Aynen kanka, bak buranın sağ tarafından itibaren savaş var. Hani sağ bu yoldan takip ettiğinde çok geride kaldı.
O zaman buraya sağa girelim. Bizim base nerede?
Bizim adamlar savaşıyor bu taraflarda. Biz şu an adamların yerine giriyoruz.
Tamam, gördüm.
I stand by, we're getting out, please. Hit the brakes, hit the brakes, please.
Kanka durur musun diyor.
Hit the brakes. Thank you very much.
Thank you, See you later.
Yeah, okay.
Don't die.
Much, much appreciated.
Watch the mines.
You are welcome.
Okay, no problem. Tamam, biz nereye gidiyoruz?
Kanka ooo! İyi misin?
<laughs> Evet, in arabadan in.
Kanka ben bu aracı bırakmam.
South.
Kanka saklan saklan sen.
No, no, no.
Saklan saklan, sana sıkmayayım.
Walk low. First story in that multi-story, great multi-story. The balcony to the left. Balcony on the left.
Ah, Pusuya düştük.
Hit the balcony.
Bu.
Oo, kanka şey,
Kanka ben vefatını amırın.
ben de <laughs> vefatından sana gelecektim, kanamadan öldüm.
<laughs> Tamam.